Oo, aa, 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 aa,
Selam, evimize hoş geldin.
Tanıştığımıza sevindim.
aa,
Evet, çak çak
Evet, çak çak çak.
aa, aa, beni uyarmıştı.
çak.
Onlar sadece çocuk, onlar sadece çocuk.
Birkaç dakika önce.
Oh dadıcığım, lütfen sadece bir gün daha kal.
Hayır, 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 hayır. Hayır, bu çocuklarla bir gün daha geçirmeyeceğim.
Ah, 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 ah.
Aa, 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 ah.
<laughs>
Ah, aman kalsın.
Oh, ah, ah, ha?
Ah, ah, aklın varsa kaç.
Ah.
Ha,
Ah, şu yaptığınıza bir bakın. Ah, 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 evet, teşekkür ederim.
Ah, merhaba, dadıya ihtiyacınız var mı?
Ah, teşekkür ederim. Evimize hoş geldin.
Ha. Aa,
Ah tatlım, gelmene çok sevindim. Paranı da önceden vereyim.
ah, ah, teşekkür ederim.
Ah, ne demek? Ah, yarın gece dönmüş olurum.
Aha,
Yeni telefon yakında benim olacaksın. Aa, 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 aha, ha, aa, oh, ah, ah, tuzak ha? Ha, ben dansçıyım. Aha.
Ha? Ha?
şunu gördün mü?
Aa, o kameraya bile çektim. Ha? Ha?
Vay canına.
Çocuklar hepsini yiyin.
Aa, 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 vay.
Oo.
Ödeşme zamanı ha?
Aa, aa.
Ee.
Öğle yemeğinizi seçin.
Ha, ha.
Ha, aa, bu. Ha, aa, tamam şu.
Şu. Şu.
Aa,
Lili.
senin yüzünden.
<laughs> Hiç şansları yoktu.
Aa, ha.
Ha? Lili hile yapmış.
Ha, ha, aa, aa, hadi ona bir ders verelim. <laughs>
<laughs>
Aa, evet. <laughs> Bu ona iyi bir ders verecek. Japon yapıştırıcısı kesinlikle işe yarar.
Buyurun bakalım. Nefis, şirin şeyler.
Gelmiş geçmiş en iyi şaka. Aa, dadıcığım lütfen bana tuzu uzatır mısın?
Elbette. Ha? Aa, aa, ha, ha, ha. Ne?
<laughs>
Brokolini kendin ye.
Aa, ah, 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 sizi küçük canavarlar. Ee, ah, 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 aha, ah, oh, ah, merhaba.
Hey!
Selam çocuklar, nasıl gidiyor ha?
Hey dadı, sana yardım edeyim.
Ah, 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 ah,
Bu tarafa bak ha?
ah, ah,
Aa?
İyi şanslar dadı.
ah, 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 kes şunu.
Pardon, kes ne?
Ah, ah, hiçbir şey.
İkinci round. Hmm, aa, oh, tüh.
Ha, ah, ah, oh, ah, ah, oh, ah, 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 ah,
Oo, oo. Oo, oo.
Ha? Vay canına.
ah.
Oo.
Her şey yolunda. Siz nasılsınız?
Oh, oh.
Ha, seni radyoaktif örümcek falan mı soktu?
Hayır, ben dansçıyım.
Aa, aa, aa,
Ha.
aa, hmm, aa, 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 aa.
Hmm, çok şüphe verici. Ha. Hmm. Aa, aa. İnanılır gibi değil. Ha? Aa. Aa.
Sen de ister misin?
Hayır, teşekkür ederim.
Hayır.
Ha, uyuman gerekiyor. Hemen uyu. Ha, aa.
Oh, ne?
Yatağa.
Hmm.
Ah, ver onu bana.
Hmm.
Aa. Oh, hmm.
Ee, neyse ki bir tane daha var. Ee,
Ha.
ha?
Hmm. Ver şunu.
Ha?
Ah, hemen uyuyorsun. Ah, benim de duş almam lazım. Ha. Oh. Ha? Ah, say out, out loud.
Ha?
Be proud, everything is allowed.
Ha?
La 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 la, la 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 la.
<laughs> Bu intikam almak için iyi bir fırsat.
La. Ah, ah.
Heh, görev tamamlandı.
Ah, ah, yanıyorum.
Dadı, dadı.
Ah, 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 ne var?
Dadı, uyuyamıyorum.
Neden?
Ah, odamda bir canavar var. Ah, ah.
Canavar diye bir şey yok. Ah, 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 ah,
Emin misin?
Korktun mu?
ah,
O gerçek değil.
<laughs> Yüzünü görmen lazımdı.
ah, ah, ah.
<laughs>
Bu hiç komik değildi. Cezalısınız. Ah, ah,
Ha? Ha?
ah, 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 ah,
Ha? Ha?
Arkadaş olur mu?
ah, ah. Bu çocuklar bana sabahtan beri eşek şakası yapıyor.
Küçük canavarlar.
<laughs> Ay.
Ee.
Ah, sonunda biraz yalnız kalabildim. Ah, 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 yine ne var?
Dadı!
Ha?
Aa! Aa!
Ah, ah,
Kaç buradan!
ah, ah, anneciğim.
Kaç!
Ah, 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 ah.
<laughs> Hadi film izleyelim. <laughs>
Evet.
Ah, neredesin seni küçük canavar? Ha? Nerede olabilir? Ha? Aa, ah, hepsi oyun muydu? Aa, ah, küçük canavarlar. Ah, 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 küçük canavarlar, cidden işi bırakmak istiyorum. Ama yeni bir telefona ihtiyacım var ve hiç param yok. Ah, şimdi onlara kimin patron olduğunu göstereceğim. Ah! Uyanın, uyanın.
Aa!
Oh, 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 ah. Ah, oh, ah, oh, ah, ah, oh, oh, ah, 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 oh, ah, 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 oh, oh, ah, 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 ha?
Aa! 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 Dadımıza ne oldu acaba? Oo! Aa! Bekle, burada bir sorun var. Herkes nerede?
Ah, Siri, bugün günlerden ne?
Bugün pazar.
Ha?
Hmm.
Aa, çok iyi.
Bayağı iyi.
Ha.
Hmm.
Um, um, ah.
Ha.
Okul nasıldı?
Çok komik. O da ne?
Ah, bilmiyorum. Ah, belki de bir faredir.
Aa! Aa!
<laughs> Ah, bu çok kolaydı. <laughs>
Aa! Yok artık. İkinci kez mi?
Ah, hayır.
Aa!
Çıkarın beni buradan.
La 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 la.
Ha?
Hazır mısın?
Evet.
Ah, misafirimiz mi var? Ah.
Ha?
Git hadi.
Pekala. Ha? A, am, a, a, a. Şekerlemeleri nereye sakladık? Ha, a, ha, a, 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 a,
Ah, ah, ah. Aa, sana yardım edeyim. Aha.
a,
Şüphe verici duruyor.
a, teşekkür ederim. <laughs> Aa, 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 nefis.
Hmm.
<laughs> Aa, um, ı, a, a, brokoli mi?
Aha. Biliyordum.
Bunu ödeyecek.
Hmm.
Ha, a, a. <laughs> Hazır mısın?
Aha.
Hey.
Bize bile bile
Anne.
Oh.
çikolata yedirdi.
Oh, yalan söylemeyin. Bunu kendiniz yaptınız.
Aa, ama anne.
Oh, size inanmıyorum.
Oh, merak etme kardeşim, bir fikrim var. <laughs>
Karen, seni göremiyorum. Hem duyamıyorum da. Aptal telefon.
Hadi.
Dadı.
Aa, aa.
Hadi saklambaç oynayalım.
Ona kadar say.
Tamam. On, dokuz.
Aa, dadı ama bakıyorsun. Git banyoda say.
Ha? Peki. Aa. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş,
<laughs>
Aa,
dört, üç, iki, bir.
evet, yaşasın. Evet, yaşasın.
Yaşasın parti.
Aa, aa,
Aa, aa. Ha? Aa. Oh.
Aa, oh.
Ah.
Aa.
Ah. Evet.
Evet.
Ah. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Evet.
Evet.
Ah, ah.
Artık annem onu kesinlikle kovar.
Oh, evet, hadi pizza sipariş edelim. <laughs> Ha, aa, daha çok, daha çok, daha çok sipariş edildi. Evet.
Ha, bu kadar çabuk mu?
Aa, aa, aa.
Ha? Na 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 na.
Ben davetli değil miyim?
Ah, ah. Aa, ah, ah.
Ah, şu çocuklara bir ders vereyim ha? Oo, oo.
Vay canına.
Vay canına.
Bakın TikTok'taki kız.
Bize yapabileceklerini göstersene.
Oh, hop, hop.
Oh, oh, hop, ha,
Hop.
Ay.
aha.
Ha? O, a, a, o, a, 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 ha, ha, ha.
Vay.
Canına. Hadi parti yapalım.
Evet.
Yaşasın.
Evet. <laughs> Oh. Aa, başka misafir gelecek miydi? Aa, aha, aa.
Pizza.
Ha. Aa.
Ay.
Ah, hayır. Siparişi iptal edebilir miyiz?
Ah, tabii ki.
Gerçekten mi?
Hayır.
Aa, aa, aa. Aha, hoşça kal yeni telefonum.
Aa.
Afiyet olsun. Ha.
Ay.
<laughs> Kusura bakmayın, artık katlanamayacağım. Çocuklarınız canavar gibi. Ah, sen benim çocuklarıma nasıl öyle dersin? Sana para mara yok. Ah, yarım saat evde olurum. Asla yeni bir telefon alamayacağım.
Aa.
Ona yardım etmeliyiz.
Evet, bugüne kadarki en harika dadımız o.
Evet. Dadıcığım üzülme.
Biz sana yardım ederiz.
Ha?
Ha?
Aa, aa, vay canına.
Ha?
Ha? Aa.
Ha? Aa.
Tamam.
Aa, oh, ne kadar temiz.
Anneciğim, anneciğim.
Anneciğim, anne.
Oh.
Bu hayatımızın en iyi haftasıydı.
Evet, o dünyanın en iyi dadısı.
Evet.
Oh. Oh. Çok teşekkür ederim. Oh. Buyur, bunu hak ettin. Teşekkür ederim. Zaten çocuk oyuncağıydı. <laughs>
Oo. <laughs> Hadi yeni telefonumla fotoğraf çekelim.
Evet.
Evet.
<laughs>
Kardeşim buna çok şaşıracak.
Çocuk bakıcısı nerede kaldı? Of! Emma! Ah! Aa!
Aa, beni kime bakmam için çağırmıştınız?
Bana.
Oo, burada yapacak çok işimiz var.
Aa, o harika biri. Ya.
Millet, ben acıktım.
Aa, evet.
Bir dakika.
Aa.
Ha? Senin burada ne işin var?
Daha sonra gel kanka, yemek molasındayım.
Aa, üf. Hmm, hadi pizza yiyelim o zaman, sen seç. Ha?
Oo.
Ne hızlı.
Aha.
Ha?
Aa.
Ee, e, siparişiniz.
Aa, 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 aa.
Ee, e, bir saniye. Ee, e, e, bir dakika lütfen.
<laughs> Öf, yok.
Of.
Yok. Yok.
Of. Burada da değil.
Hmm.
Hmm.
Chris.
Şşş. Emma. Of.
<laughs> Kesin kovulacağım. Nereye gitti bu çocuk?
Merak etme, onu bulacağım.
<laughs> Evet, sevgini saklamamalısın.
<laughs> Aa.
Onu bulamıyorum. Belki de sonunda dualarım kabul olmuştur.
Ha.
Chris, itiraf mesajını aldım ve senin çok iyi biri olduğunu söylemeliyim.
Hı? Hı? Ee, ben de seni seviyorum Lili.
Bekle. Benim bir sevgilim var.
Oh. Hmm.
Pardon kanka, bu benim ilk işim. Çok utandım şimdi.
Hapşu.
Ha? Ona ne yapsak acaba?
Annesine söyleyelim ve gıdıklayalım.
Ve gıdıklayalım.
<laughs> Merak etmeyin, ben hallederim.
Hı?
Hmm.
Hı.
<laughs> Hepsi bu kadar.
Ee, tamam, afiyet olsun. Sen hiç merak etme, hallederiz.
Oh. Ha? <laughs> Çok eğlenceli olacak. Ya.
Hey millet, kanalımıza abone oldunuz mu?
Ve videomuza yorum bırakmayı unutmayın.
Hey!
Hey!